E ile şey arasında geçiş yapabiliyormuşum. İki tane yuvarlak istiyormuş. Al.
Come back. Welcome. Ah, pleasant travels.
Sen varsan burada daktilo da olması lazım. Tamam. Buradaymış. Bu yol ana göreve doğru gider mi acaba? Gerçi buradan ana göreve geçiş var mıydı ya? Şuradan bir geçiş görüyorum ama kilitlidir diye umut ediyorum. O kadar yol geldim çünkü ileriye doğru. Birinde kötü bir giriş var.
She said meeting you once was enough.
Buradan geçiş yok bu arada. Tamam. Bir oyun daha geliyor. Aa, aklıma geldi. Ben bu silahı değiştireceğim. Çünkü normal insanlara bile fazla vurmam gerekiyor.
Take a look. Welcome. What can I interest you in?
Satın alda değil ya, dur.
Ah.
Daktilo da olması lazım. Envanter. Bunlardan bir tanesinin hasarı diğerlerine göre fazlaydı. Dur. Seni bırakacağız zaten. Sen gel. Q'ya bas. Aşağı geç. Sen gel. Q'ya bas. Aşağı geç. Benim aldığım bir tane belgede silahların hangisinin daha iyi olduğu yazıyordu. Dur şimdi. E'ye bas. Z'ye bas. Kurmalı oyuncaklar hayır değil. Dur. Dikkatli seçim değil. Hızlı ol, zengin ol, hayır değil. Burada değilmiş. Ha, buradaymış. İsabet oranı Punisher olabilir. Red dokuz. Tavsiyem Red dokuz.
Bakayım gerçekten işe yarıyor muymuş. Önce geliştirmesine de bakalım.
Welcome.
Tabii dur. S'ye basamıyorum. Heh.
There you are, as you wished. Dazzled, are you? <laughs> Our craftsmanship will have come back any time.
Denk gelir herhalde bu kadar şey arasına. Bunlar geri ayağa kalkılmış bu arada. Salazar'ın ünlü oyunu neymiş ya? Cidden mi?
Oh, you were expecting me.
Hello, stranger.
Bende Black Tail var mıymış? Selamünaleyküm, nasılsın? Aleykümselam, fena değilim. Sen nasılsın? De Black Tail yokmuş bu arada.
Welcome. Ooh, what you buying? Next time then.
Bakayım gerçekten güzel hasar veriyorsa bunu kullanabilir gibi. Bir saniye Merlin bakacağım.
Tabanca mermisi, barut. Hepsini aldım mı? Neyin hepsini aldım mı? Geliştirmelerin mi aldım? Haritamı kontrol edeyim. Sol tarafta bir tane toplanacak bir şey var. Uy, örümcek sesi geliyor. Üst kattan bir şey geliyormuş gibi hissediyorum. Silahların hepsini önüme geleni aldım işte. Kapı niye bu kadar kolay açıldı? Şüphelendim yani şimdi. Oradan <laughs> gitmiyorum o yüzden.
¿Qué está pasando?
Ya vursana şunu ha.
Give me a break already.
Roket atar oyunda var mı? Var. Ha, güneşi açtığım zaman burası, aya çevirdiğim zaman orası açılıyormuş. Yani aşağıdaki merdivenden buraya geliyormuş. O yüzden hızlı açılmış. Zaten yukarıdaki kapı açıkmış. Böyle yaptığım zaman ilerideki kapı da açılıyor ama.
Okay, I think I see how this works.
Nereden anladın? Nereden nasıl çalıştığımı? Çalıştığını. Benim anladığımı nereden anladın diye sormalıyım daha çok. Burası dışarı gidiyor. Roket atar da çok yavaş ateş ediyor. Bir de kendime daha çok hasar verdiğim zamanlar oluyor. Aşağı atlamamalıydım. Süper. Yukarısı nereye çıkıyor acaba?
Ahí está.
They keep coming.
Ne oluyor lan üçü birden?
Kafası yeniden oluşuyor bak. Lan dur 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 gösteriyordum. Barut. Para para.